Bu iPhone'u açan bir adam vardı ya, yeni iPhone'u düşürdü ilk açar açmaz. Kalem demek de düştü. Delirdik abi. Tarlayı ve evin tapusunu Tim Cook'a yaptığımıza dair sözleşmeyi de imzaladım. Bu arada bunun sesini kısayım, habire mailler gelip duruyor. Allah. Seviyoruz abi bu sesi ya. Hadi bakalım. Rahatladım abi. O ses kulaklığa geldi mi abi? <laughs> Beklenen video ile karşınızdayım. Elimde yeni iPad Air var. Aksesuarları da var. Bu videoda iPad Air'i kutusundan çıkartacağız. Öne çıkan özelliklerine bakacağız. Bir bilgisayarın alternatifi mi? Bana kattıkları neler? Bu konuda inanılmaz haberlerim var. Ama öncesinde iPad Pro ile ilgili birkaç cümle söylemek istiyorum. Bir süredir kullandığım, daha önce de kutu açılış videosunu heyecanla yayınladığım iPad Pro tahmin ettiğimden çok çok daha iyi bir ürün olarak benimle beraber ve gerçekten çok mutluyum. Verimliliğim inanılmaz arttı. Müthiş bir işlemcisi var. Yeni nesil Apple Pencil Pro gerçekten müthiş. Aynı zamanda bana soracak olursanız buradaki Magic Keyboard, yeni Magic Keyboard gerçekten inanılmaz. Bunları niye söylüyorum? Şimdi iPad Pro'nun fiyatını biliyorsunuz. Daha önce de paylaştım. Bu arada ihtiyaç duyduğunuz bütün linkleri, satın alma linklerini videonun açıklama kısmında bulabileceksiniz. Güvenli bir şekilde de satın alabilirsiniz. Ama öncesinde bu videoya odaklanın, sonrasında linklere tıklarsınız. Şimdi iPad Air'e geçiyorum. iPad Pro'dan bahsetmemin sebebi şu. iPad Pro harika bir ürün. Altını çizerek söylüyorum, erişilebilir. Yani birçok teknolojiyi çok daha uygun fiyata alabileceğimiz bir ürün. Fiyat demişken bilgisini de vereyim. 25.999 TL'den başlayan fiyatlarla ülkemizde satılıyor ve tekrar hatırlatıyorum, güvenli bir şekilde satın alabileceğiniz linkler de videonun açıklama kısmında var arkadaşlar. Şimdi gerçekten kafalarda soru işareti bırakacak bir video, onu söylemiş olayım. Neden? Çünkü birçok kişi, özellikle öğrenci arkadaşlar ve ofiste işlerini devam ettiren kişiler şunu merak ediyor. Acaba ben bu yeni tanıtılan iPad'lerden birisini alsam, sonra bir tane Magic Keyboard taksam, hatta gaza da gelip bir tane de Apple Pencil Pro alsam, acaba benim bilgisayar olan bağımlılığım azalır mı? Benim verimliliğim artar mı? Ya da illa iş odaklı da değil, günlük hayatını eğlenceyi, sosyalliği, içerik üretmeyi, içerikleri takip etmeyi ve aynı zamanda rutin işlerini de devam ettirmek isteyen kişiler acaba bu ürünü alsam mı diye düşünüyor. Videonun bundan sonraki kısmını ve anlatacağım yeni özellikleri, bu fikirleri aklınızda tutarak izlemenizde fayda var sevgili dostlar. Asıl bombalardan bir tanesi, ilk defa böyle bir şey yaptı Apple. 11 inç ve 13 inçlik bir seçenek sundu bize iPad Air'da. Önceden Air'lerde böyle bir seçenek yoktu. iPad Pro'da böyle bir seçenek vardı. Şimdi yeni teknoloji ve erişilebilir fiyat konusunda bir de bize ekran seçeneği sunuyor. Hadi açalım artık. Gel Kerem, hangisinden başlayalım? Tabii ki iPad'den başlayalım. Sonrasında Smart Folio'muz var. Apple Pencil Pro'yu da sonra açacağız. Arkadaşlar ne yapıyoruz? Benim kutusunu açacağım. iPad Air hakkında biraz bilgi vereyim. 1 terabaytlık bir depolama alanı var. Müthiş bir depolama alanı bana göre ama siz ihtiyacınıza göre daha düşük olan seçeneği de tercih edebilirsiniz. Ben video düzenleme yaptığım için bu alan beni inanılmaz özgürleştiriyor. Bu arada şu da ilginç bir olay. Yani daha düşük seçenekli bir model tercih edip ona Thunderbolt girişinden SSD'de bağlayabiliyorsunuz. Bunlara sonra geleceğiz. Şu kutuyu bir açalım. Şuradaki sesi hep beraber dinlemek için mikrofonuma yaklaştıracağım.
Allah.
Nice.
Bir tane daha. Çok iyi.
Ben burada rahatladım abi.
Rahatladım abi. O ses kulaklığa geldi mi abi?
Geldi geldi.
<laughs> Eyvallah. Seviyoruz abi bu sesi ya. Hadi bakalım. Çok hafif. Ben bu cihazda ilk Londra'da düzenlenen etkinlikte karşılaşmıştım. Yani şu kadar hafif arkadaşlar. İnanılmaz bir cihaz. Niye inanılmaz olduğunu söyleyeyim. İçerisinde M2 çip var ya. M2 çipin ne anlama geldiğini de birazdan göstereceğim size. Evet, mavi renk var. Çok güzel renkleri var bu arada. Mavi de inanılmaz görünüyor. iPad'imizi başlatalım. Hızlı bir kurulum yapacağız. İlla bir şeyleri de eleştir diyecekseniz buradaki ekran kas oranını eleştirebilirim biraz. Çerçeveler biraz daha ince olsa mükemmel ötesi olur. Yani zaten mükemmel bir ürün daha da mükemmel ötesi olur. Şimdi kurulumu yapalım. Türk illerini seçeceğiz. Türkiye'yi seçtim. Görünüş bu şekilde olsun. Herhangi bir özel ayar yapmayacağım. Wi-Fi olmadan hızlı bir şekilde kurulum yapayım. iPad'im bir etkinleştirilecek. Daha sonra ayarla diyeceğim. Atlıyorum. Hücreseli daha sonra ayarlayacağım. Bu arada bir sim kart girişi yok. İçerisinde Wi-Fi 6E var. Anlatacağım en büyük yeniliklerden bir tanesi buydu. Bir önceki Wi-Fi ile kıyaslarsak iki kat bir performans sunan cihazdan bahsediyoruz. Wi-Fi 6E olması güzel oldu. 7 olsa mükemmel olurdu ama birçok evde zaten Wi-Fi 7 yok arkadaşlar. O nedenle Wi-Fi 6E. Sonra bir güncelleme yapacağım. Kendim için ayarlıyorum. Touch ID'miz var arkadaşlar şurada. Touch ID'yi de ben sonra yapacağım. Hızlı bir kurulum için. Hatta parola bile kullanmayacağım. Bir an önce ana ekranla buluşmak istiyorum. Hiçbir şey aktarmayacağım. Tarlayı ve evin tapusunu Tim Cook'a yaptığımıza dair sözleşmeyi de imzaladım. Son ayarlamalar yapılıyor. Merak edenler için söyleyeyim. Elimde 13 inçlik bir iPad Air var. 11 inçlik olan 25.999 TL'den başlarken 13 inç olan, yani elimdeki bu modelde 34.999 TL'den başlıyor. Videonun başında söylemiştim ya, acaba bir bilgisayara mı geçsem yoksa bu cihaz beni idare eder mi? Elimdeki teknolojileri yenilemem gerekiyor. O nedenle fiyat bizim için çok önemliydi. Fiyat bilgisini de vermiş olayım. Konum servislerini de etkinleştirdim. Siri kısmına geldik. Daha sonra ayarla diyeceğim. Yine daha sonra ayarlıyorum. Hazırsanız başlıyoruz. Başlat. İşte yeni iPad Air'imizin ana ekranına ulaştık. Kurulu olan uygulamaları görüyorsunuz. Gerçekten çok hızlı olduğunu söyleyebilirim. Daha ilk kullanma aşamasındayız. Tabii ki bir uygulama yüklü değil ama uygulamaları yüklesek de bu performans devam edecek. Zaten ilerleyen dakikalarda bununla alakalı bazı detayları da sizlerle paylaşacağım. Şimdi aldığım bazı notlar var. Anlatma vakti geldi. Şimdi iPad Air'i bir bırakayım. Kutunun devamında neler var ona bakalım. Şöyle bir kağıdımız var. Neler yaparız diye İngilizce ve Türkçe yapmışlar. Kağıtlar çıkmaya devam ediyor. Ne çıkmıyor? Sticker çıkmıyor. Sonrasında iki ucu Type-C olan yine böyle tekstil kaplama yeni nesil bir kablomuz var. Bu kablo hem şarj etmek hem de data transferi için gayet başarılı. Ama şunu söylemiş olayım. Yani bir SSD aldınız. SSD'de Thunderbolt destekli bir SSD diyelim. Bu kablo yerine Thunderbolt bir kablo alırsanız daha hızlı veri transferi yaparsınız. Onu söylemiş olayım. Şimdi iPad'in kutusu bu kadardı. Şu aksesuarları da bir çıkartayım hızlıca. Sonrasında iPad'imize devam edeceğiz. Smart Folio Eyvallah. Gel bakalım. Bir bilgi verelim. Şöyle, ben iPad Pro'da çok memnun kaldığım yeni nesil Magic Keyboard kullanıyorum. Neredeyse bir MacBook klavyesi ama o klavye iPad Air'da yok. Bir önceki nesil Magic Keyboard'u veya şu anda görmüş olduğunuz gibi Smart Folio'yu kullanabilirsiniz. Mesela bu Smart Folio ile kullanırsam nasıl bir şey oluyor hemen göstereyim. Birazcık ittirelim şöyle. Smart Folio'yu koydum. iPad Pro'yu da bu şekilde ayarladım. Kapatıyorum. Tam bir koruma sağlıyor. Allah korusun düşse bile bir şey olacağını zannetmiyorum. Ekranımız çok kıymetli. Geliştirilmiş Liquid Retina bir ekranımız var. Çözünürlüğü de gayet yüksek. Bu ekranı tamamen koruyor. Kameramızı yine koruyor. Şuraya koyduğumuz zaman kamera herhangi bir şekilde yüzeyle temas etmiyor. Bir de şöyle bir güzelliği var. Bunun kullanım senaryoları var. Yani şöyle yapabiliyorsunuz mesela. Şimdi buraya koydum. Şöyle bu şekilde bir klavyeye ihtiyaç olmadan da kullanabilirsiniz. Veya şu şekilde yaptık diyelim. Böyle dik bir şekilde kullanabiliyorsunuz. Biraz daha ötede durabilir ve siz ultra geniş açılı kamera, birazdan anlatacağım. Ondan toplantılara katılabilirsiniz. Smart Folio'nun da böyle akıllı özellikleri var. Ama önemli bir aksesuarımız daha var. O da Apple Pencil Pro. Bu gerçekten çok beğendiğimiz bir ürün oldu. Onu da kutusundan çıkartalım. Eyvallah. Daha önce iPad Pro'da zaten kullanıyoruz arkadaşlar. Şu anda görmüş olduğunuz buradaki kalemimiz. Çıkartıyorum buradaki jelatinini. Malzeme kalitesi çok iyi olmuş bu arada, onu söylemiş olayım. Apple Pencil Pro'nun başka bir şeyi yok. Burada kağıtlar falan var ve nasıl durduğunu da göstermiş olayım. Şurada manyetik olarak kalıyor. Hiçbir şekilde de düşmüyor arkadaşlar. Yani şu şekilde sallasanız da, böyle böyle yapsanız da kalem düşmüyor. Çok sıkı bir şekilde bağlanıyor. Hem iPad Air hem de aksesuarlarımız açıldı. Şimdi geldi aldığım notlara, bu notları sizlerle paylaşacağım. Öncelikle şunu söylemiş olalım. 11 inç ile 13 inç arasında nasıl bir fark var? Ekran boyutu aslında. Çünkü işlemci vesaire diğer teknolojiler yine devam ediyor. İkisinde de aynı. Sadece 13 inç olan, yani elimdeki bu model 11 inçe göre %30 daha fazla ekran boyutuna sahip. Şimdi geçelim M2 çipe. Çünkü M2 çip aslına bakarsanız birçoğumuzun bilgisayarında bile olmayan güçlü bir işlemci. Bilmiyorum, şu anda beni izleyenler kullandıkları bilgisayarın işlemcileri hakkında yorum yazarsa çok sevinirim. Aşağıdaki yorum kısmında biraz eğlenelim ve şu anda elimde kullandığım bu iPad Air'de M2 çip var. Abisi olan iPad Pro'da da M4 çip vardı. Oraya hiç girmiyorum. Orası uzay. Şimdi biz burada erişilebilir fiyata satılan bir iPad'den bahsettiğimiz için hem fiyatı uygun hem de içerisinde M2 çip var. Peki M2 çip ne ifade ediyor? Biraz bunları anlatayım. Önceki nesille kıyaslayacak olursak, yani bir önceki iPad'le kıyaslayacak olursak %15 daha hızlı CPU, %25 daha hızlı GPU, yani grafik performansı anlamına geliyor. Bir de band genişliğinde %50 daha fazla band genişliği kullanabiliyor. M2 çipte 8 çekirdekli CPU, 10 çekirdekli GPU, 16 çekirdekli Neural Engine yani yapay zeka ünitesi ve 100 gigabit per second band genişliğine ulaşabiliyoruz.
Bu anlattığım teknik veriler kağıt üzerinde aslında buradaki cihazın ne kadar performanslı olduğunu gösteriyor. Ama bunu anlamanın en kolay yolu tabii ki deneyim. Şimdi deneyimler konusunda bazı örnekler vereceğim. Örnek olarak Trimble SketchUp'tan bahsedeyim. Mesela evinizin tadilatını yapacaksınız. Bununla alakalı planlama yapmak istiyorsunuz. Muhteşem bir performansla iPad Air'de Trimble SketchUp'ı kullanabiliyorsunuz. Veya çok yüksek grafiklere sahip olan oyunlar var. Bu oyunları yine bu iPad Air'de harika bir şekilde oynayabiliyorsunuz. Veya On Form'da golf vuruşunuzda böyle ayarlar yaparak yapay zekadan da destek alıp hareket izleme teknolojisini kullanabiliyorsunuz. Az önce göstermiş olduğum aksesuarlarla beraber buradaki iPad Air'i iş için kullanabiliyorsunuz. Örneğin bir toplantıya katılmak istediğinizde veya ses kaydetmek istediğinizde, video çekmek istediğinizde kullanabiliyorsunuz tabii ki. Çünkü önünde ultra geniş açılı 12 megapiksel bir kamerası var. Arka tarafta da geniş açılı, ultra değil geniş açılı 12 megapiksel bir kamerası var. Arka taraftaki kamerayla 4K video çekebiliyorsunuz. Aynı zamanda akıllı HDR fotoğraflar da çekebiliyorsunuz. Yani ihtiyaç duyduğunuzda, içerik üretmek istediğinizde de buradaki cihaz size birçok telefondan daha fazlasını sunabiliyor. Ama benim kendi kullanımım etrafımdaki kullanıma göre kameradan daha çok buradaki mikrofonlar bence önemli. Şimdi burada birden fazla mikrofon var. Bu mikrofon etraftaki gürültüyü anlayıp arındırabiliyor. Bir toplantıya buradaki iPad'den katılacaksanız, ki gerçekten birçok ortamda iPad Pro'yu kendi sırt çantamda taşıdım ve toplantıları da buradan katıldığım için net bir şekilde ifade edeyim. Bu cihazla online toplantılara katılıyorsunuz. Şimdi eğer bir kulaklık kullanmıyorsanız, buradaki güçlü hoparlörden yararlanmak istiyorsanız, sesiniz de karşı tarafa çok kristal bir şekilde, net bir şekilde gitsin istiyorsunuz. Buradaki birden fazla mikrofon bu işi başarıyor. Aynı zamanda ses konusunda da şöyle bir durum var. 13 inç olan modelde 11 inçe göre 2 kat fazla bas sunan bir ses altyapısı var. Ekstra bir hoparlöre vesaire hiç ihtiyacınız kalmıyor. Hatta şöyle bir deneyim daha sunayım. Buradaki güçlü hoparlörler sayesinde ben bazı sabahlar iPad'de Apple Music'i açıyorum ve oradaki şarkıları dinliyorum. Hani bir Bluetooth hoparlöre ihtiyacınız olmayacak kadar güçlü ses sunduğunu sizlere söylemiş olayım. Kamera konusunda şöyle güzel bir geliştirme var. Kamerayı hemen tekrar şöyle göstereyim size. Üst tarafta, yani uzun olan kenarın tam ortasında konumlandırdıkları için daha daha önceki modellerde bu tarafta kalıyordu. Açıkçası daha iyi bir performans sizlere sunuyor. Kendinizi karşı tarafa görüntü olarak aktaracaksanız, genelde aksesuarla kullandığımız için yani dikeyi kullanmıyoruz. Çoğunlukla dikeyi kullanmıyoruz. Dikeyi kullandığımız zamanlar da oluyor. Mesela ben sosyal medyayı takip ederken dikeyi kullanıyorum ama bir toplantıya katıldığımızda yatay kullanıyoruz. Yatay kullandığımızda da kameranın uzun kenarda olması kesinlikle büyük avantaj. Hangi renklerde olduğunu da söylemiş olalım. Şimdi bende mavi bir renk vardı. Buradaki Smart Folio'da aynı renk.
Harika görünüyor. Keşke şuradaki Type-C kablo da aynı renk olsaymış. Müthiş olurdu. Bununla beraber diğer renkleri de hemen sizlere anlatalım. Ekranda görmüş olduğunuz gibi mavinin dışında mor, yıldız ışığı, uzay grisi olmak üzere farklı renkler de var. Bir güzel haber daha. Bu bizim için önemli. Kalemimizi de şuraya koyalım. Arkadaşlar, elimdeki iPad Air %100 yeniden dönüştürülmüş alüminyumdan üretiliyor. Bu da çevremiz için, sürdürülebilir geleceğimiz için çok kıymetli. Kutu açılışı için aldığım notlar böyleydi. Şimdi bundan sonraki videomuz detaylı bir inceleme videosu olacak. Bu detaylı inceleme videosunda neler görmek istiyorsunuz? Sizlerden gelen soruları çok dikkatli bir şekilde not alacağım ve detaylı inceleme videosunda yer vereceğim. O nedenle şimdi yorum zamanı arkadaşlar. Bir de sizlerden ricam var. Videoyu beğenirseniz çok sevinirim. Çünkü başta beni izleyen öğrenci arkadaşlar olmak üzere bu cihazları alıp hem kariyeri hem de gündelik hayatı için kullanmak isteyen çok sayıda takipçimiz var. Onların bütün sorularını cevaplamak, deneyimlerimi anlatmak istiyorum. O nedenle sizden gelecek yorumlar, beğeniler çok kıymetli. Lütfen desteğinizi eksik etmeyin. Bir sonraki videoda görüşeceğiz. Hoşça kalın.